Bir canlı bağlantı yapacağız sayın seyirciler. İstanbul'da yağış daha çok hangi bölgelerde görülüyor ve kaç gün daha sürmesi bekleniyor? Bu soruların cevapları çok zor şartlar altında bizi bekleyen Süleyman Tunç'tan alacağız. Hemen Süleyman'a dönelim. Süleyman merhabalar. Ben stüdyoya gelirken bir tipiye yakalanmıştım. Görüyorum ki sen de o tipiye yakalanmışsın. Son durum ne, neredesin anlatır mısın?
Evet Arın Gürsoy, şu anda İstanbul'da gerçekten kara kış yaşanıyor diyebiliriz. Biliyorsunuz İstanbul'da 2 gün boyunca kar uyarısı vardı. Çarşamba günü İstanbul'a yoğun kar gelecek denmişti. İşte o yoğun kar bugün geldi. Burası Kars ya da Erzurum değil, İstanbul Avcılar'dayız şu anda. Yol kenarında, E5 kenarındayız. Ekranları başında izleyenler şu anda İstanbul'daki kar durumunu çok rahat bir şekilde benim üzerimden anlayabiliyorlar. Çünkü tipi var şu anda İstanbul'da. Kameraman arkadaşım Sabri KARAGÖZ sizlere hem trafik hem de kar durumunu gösterirken ben de İstanbul'un diğer bölgelerindeki durumu sizlere aktarmaya çalışayım. Sabah saat 8'den bu yana İstanbul'da özellikle Avrupa yakasındaki birçok noktadan canlı yayınlar gerçekleştirdik. Canlı yayın yaptığımız neredeyse her yerde kar yağışı var. Az önce sen bana pas attığın sırada söylemiştin nerelerde kar yağışı yoğun diye. Evet, onun cevabını verelim. Şu anda İstanbul'un neredeyse her yerinde kar yağışı var. Daha önce biliyorsunuz defalarca canlı yayın yaptık. Kar yağışıyla ilgili canlı yayınlar gerçekleştirdik. Özellikle İstanbul'un yüksek kesimlerinde yağış olduğunu söylemiştik. Ancak bugün itibariyle İstanbul'un hem yüksek kesimlerinde hem de iç kesimlerinde yoğun kar yağışı mevcut. Özellikle Arnavutköy'de, Avcılar'da, Hadımköy'de ve Çatalca'da yaklaşık olarak kar seviyesinin 60 santimetreye kadar ulaştığını söylüyor bölgeden gelen bilgiler bu yönde. Peki İstanbul'da kar yağışı ne kadar devam edecek? Aslında bu akşam saatlerinde kar yağışının sona ereceğini söylemişti meteoroloji yetkilileri. Ancak son gelen bilgiler İstanbul'daki kar yağışının Perşembe günü de etkili olacağı yönünde ve Cuma sabahına kadar kar yağışı İstanbul'da etkili olarak devam edecek. Az önceki yayınımızda, daha doğrusu haberimizde İstanbul Valisi Vasip Şahin vatandaşları uyarmıştı. Özellikle duyarlı olmaları konusunda onlara ricada bulunmuştu. Yola çıkarken yanlarında mutlaka zincir ya da kar lastiği arabalarında bulunmasını söylemişti. Biz de bu uyarıyı yapalım isterseniz, çünkü yollarda şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Bakın görüyorsunuz yollar açık, ancak akşam saatlerinde özellikle gece saat 12'den sonra yollarda hava sıcaklığının düşmesiyle birlikte buzlanma meydana gelecek. Kar da yağınca, bu buz üzerine kar da gelince yollar adeta buz pistine dönebilir. Bu noktada da işte vatandaşları uyarmakta fayda var. İstanbul'da şu anda her noktada tipi meydana geldi. Gördüğünüz gibi biz de şu anda yarı kardan adam haline geldik. Yani bu da İstanbul'da kar yağışının çok etkili olduğunu gösteriyor. Yarın da İstanbul'da kar yağışı etkili olacak Arın Gürsoy.
Evet, Süleyman TUNÇ aktardı. Süleyman çok zor şartlar altında İstanbul sokaklarının nabzını tutuyor. Karlar da düşmüş saçlarına. Çok teşekkür ediyoruz Süleyman. Kolay gelsin.